Ankara AKM Atatürk Kültür Merkezi'nde 17'si düzenlenen Kastamonu Tanıtım Günleri'nin bugün açılışı gerçekleşti. Tanıtım günlerine ilgi büyüktü. Özellikle siyasiler, iş adamları ve bürokratlar yoğun katılım sağladı. Saygı duruşu, İstiklal Marşı ve katılımcıların konuşmaları sonrası açılış kurdelesi kesildi. Daha sonra katılan birçok üst düzey kişiye plaket ve hediyeler takdim edildi. 4 gün sürecek olan tanıtım günlerine katılanlar arasında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Operatör Doktor Ertuğrul Soysal, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı İsmail Ergüneş, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, Kastamonu Valisi Avni Çakır, Devlet Eski Bakanı Murat Başeskioğlu, Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mahir Alay, Kastamonu Milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım, İçişleri Bakanlığı Hukuk İşler Genel Müdür Yardımcısı Hikmet Aydın, İçişler Bakanlığı Hukuk İşler Genel Müdürlüğü'nde Daire Başkanı Abdullah Korkmaz, Altındağ Kaymakamı Cumali Atilla katılanlar arasındaydı.
Çok değerli bakan yardımcılarım, çok değerli milletvekillerim, çok değerli yargının güzide temsilcileri, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli KATSO, KESOB, sivil toplum örgütleri arkadaşlarımız ve Sayın Valimiz çok emek verdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcılarım ve Sayın Valim, 17. kez bu alanda bu güzelliklerle beraberiz. Biz gurbette yaşayanlar, bu doğduğumuz, ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz bu kentte ne yapabiliriz sorusunun yanıtını yıllar önce bulmuştuk. Enerji depolayabileceği, doğayı keşfedip kendine getireceği bir coğrafya var. Bu coğrafya size en yakın dört mevsim Kastamonu. Yazı ile kışı ile, ilkbaharı ve sonbaharı ile sizi bekleyen cennet bir köşe var. Kastamonu hazır. Biz hazırız. Değil mi Sayın Valim? Sayın Belediye Başkanım, eğitim ve kültürde, sağlıkta ve turizmde bölgelerinin birikimlerini bağrında barındıran bir Kastamonu var.
Çok değerli bakan yardımcılarım, çok kıymetli milletvekili arkadaşlarımız.
Çok değerli valim, çok değerli belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli mensupları, yine bizim beraber Başkent Ankara Meclisi'ni oluşturduğumuz Ankara'daki Hemşehri Dernekleri Federasyonlarının değerli başkanları epey var aramızda. Sinop'u görüyorum orada, efendim Kars, Ardahan, Iğdır var, Trabzon var, Ordu var, Amatör Spor Kulüpleri var, Kastamonu Belediye zaten beraberiz. Evet, böyle güzel bir Kastamonu tanıtım günlerinde beraber olmaktan mutlu olduğumu özellikle belirtmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Efendim, Ankara'da Anadolu'nun her tarafından gelen insanlarımız var. Ve bu güzel Ankara'yı güzelleştiren, katkı sunan bu insanlarla beraber başkent Ankara çok daha güzelleşti, zenginleşti, büyüdü ve gelişti. Ankara artık memur şehri falan değil. Ankara aynı zamanda çok ciddi bir sanayi şehri haline geldi. Ve o sayede de ülkemizde çok sanayisinin önde olduğu, özellikle savunma sanayinde bir numaralı hale geldiği bir şehir haline geldi. Dolayısıyla Ankara'mız artık o eskiden söylendiği gibi kırşehir falan değil. Ankara capcanlı, her şeyiyle dünyaya örnek olan, ülkemize örnek olan bir şehir haline geldi. Onun için bu katkıyı sunan, buraya katkı sunan bütün hemşehrilerimizi ben saygıyla, sevgiyle, hürmetle başta selamlıyorum. Başkent Ankara Meclisi diyoruz da nedir? Kısaca söylemek zorundayım onu. Başkent Ankara Meclisi'nin anlamı şu. Yaşadığımız kent var, Ankara, bir de doğduğumuz yerler var. Asıl memleketlerimiz var işte sizler genellikle Kastamonular burada. Elbette ki insanlar doğduğu yere sahip çıkacaktır. Unutmaması gerekir. Kendi hemşeri gruplarıyla dayanışma içerisinde olması gerekir. Bu zaten sosyolojik bir olay. Yani bunun dışına çıkamazsınız. Ama bir de yaşadığımız yer var. Ve yaşayacağımız yer var. Bundan sonra keşke herkes memleketlerine dönse de başkanımızın dediği gibi memleketlerini biraz daha canlandırsa, güçlendirse. Ama öyle bir durum da yok. Dolayısıyla bulunduğumuz kentte bundan sonra çoluğumuzla, çocuğumuzla ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz şehre de destek vermemiz lazım. Bizim eksikliğimiz orada başlıyor. Biz de o eksikliği gidermek için işte Başkent Ankara Meclisi'ni kurduk. Ankara'daki Hemşehri Dernekleri Federasyonlarını bir çatı altında topladık. Adına da Başkent Ankara Meclisi dedik. Bu arkadaşlarımızla beraber Ankara'ya nasıl katkı sunabiliriz? Hepimiz bir yerlerden geldik ama neticede Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'da yaşayacağız. Neler yapabiliriz? Hangi konularda destek olabiliriz düşüncesiyle kurduk ve Ankara'nın en büyük sivil toplum çatı kuruluşu haline geldi. Kastamonu Federasyonu Dernekleri Başkanımız Hasan Şen de bizim aynı zamanda başkan yardımcımız olarak aynı çatı altında bu görevi yürütmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla şunu özellikle belirtmek istiyoruz. Evet, herkes bir yerden geldi ama yaşadığı kente de destek vermesi gerekir.
Oranın dertleriyle dertlenmesi gerekir, sahiplenmesi gerekir ve eksikleri konusunda da hep beraber o konuda lobi oluşturulması gerekir. Biz bu amaçla kurduk ve epey de güzel neticeler aldık. O kaynaşmayı sağladık ve bir taraftan da kendi memleketimize hizmet ederken öbür taraftan da Ankara'ya neler yapabiliriz konusunda da ciddi manada lobi faaliyetleri yürütüyoruz. Onun için ben bize destek veren arkadaşlarımıza da özellikle federasyon başkanlarımıza, sivil toplum kuruluşu o arkadaşlarımıza ben huzurlarınızda teşekkür ederim. Neticede bundan sonra yaşayacağımız kent Ankara ve Ankara'ya da destek vermemiz lazım. Ama şunu da unutmamak lazım. Tabii Kastamonu ülkemizin en güzel yerlerinden bir tanesi. Yani Kastamonu coğrafyası eşsiz bir coğrafyası var. Bir de Ankara'nın şöyle bir şansı var. Ankara her tarafa çok yakın. Yani Kastamonu'ya yakın, Bolu'ya yakın, Çankırı hemen etrafında Çorum'dur, efendim Kırşehir'dir, Kayseri'dir, Konya'dır, Eskişehir'dir, tam merkez. Yani hemen etrafına bakıldığı zaman da çok güzel yerlerimiz var ama Kastamonu gerçekten çok farklı. Hem yemek tadı olarak, gurme olarak, hem coğrafyası olarak çok farklı. Ben bütün Ankara'da yaşayan hemşerilerimizin Kastamonu'yu öncelikle bir tanımalarını istiyorum. Gitmelerini istiyorum. Çok kısa bir mesafe, öyle uzak mesafe de değil. Oranın güzelliklerini keşfetmesini bekliyorum. Bu tür faaliyetleri yıllardan bu yana yürüten Hasan Şen Başkanımıza da ben teşekkür ederim ekibiyle beraber.
Misafirler, Başkent Ankara Meclisi'nin kıymetli üyeleri ve Kastamonu Dernekler Federasyonu'nun başkan ve üyeleri, kıymetli misafirler, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Ankara'ya Altındağ'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Burada sizlere ev sahipliği yapmaktan, bu etkinliği burada sizlerle beraber yürütmüş olmaktan dolayı mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Hem Kastamonu'nuz için hem de Ankara'da bulunan bütün Kastamonular ve Ankaralılar için Kastamonu Tanıtım Günleri hayırlı uğurlu olsun. İnşallah birliğimize, beraberliğimize, dayanışmamıza büyük katkılar sunsun diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.
Çok çok o menfur saldırıyla ilgili ölenlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Tabii terör dediğiniz şey üstüne basa basa sürekli vurgulanması gereken bir şey ve terör dediğiniz şeyde de hani bazen gazetelerde ismini kısaltarak yazarlar bir suç işleyeni A.B diye. Bu terör saldırıları öyle bir şey değildir. Bu terör saldırılarını kim yapıyorsa onun adını zikretmeniz lazım. Buradaki adres bellidir. PKK'dır, PYD'dir. Dün de hain FETÖ'ydü. Dolayısıyla bu isimleri zikrederken herkes üstüne basa basa terörün nereden geldiğini bilmek.
Bir piyangodan bir ikramiye çıksa ne yaparsın?
Kastamonu'ya ev yaparım. Daha büyük, daha büyük, daha büyük ev, daha büyük ev. Dolayısıyla böyle bir şey, bu çok güzel. Bu bir hakikaten toprağa, vatana, bir mekana, bir bölgeye bağlılığı ifade ediyor. Bu önemli bir haslet. Vatan sevgisinden kaynaklı bir durum olduğunu düşünüyorum. Ben buraya bir Ankaralı olarak da Kastamonu'dan gelen tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz diyorum. Bu programlar bir tanıtım programı olarak anılıyor. Aslında tanıtımdan daha çok belki bir buluşma. Kastamonu'nun dünya tanıyor. Dolayısıyla tanınmaya, tanıtılmaya ihtiyacı yok. Ama ne güzel oldu. Emeği geçen herkese, Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Genel Başkan Yardımcıları, çok kıymetli belediye başkanlarımız, İller İdaresi Genel Müdürümüz, çok kıymetli kaymakamlarımız, önceki dönem milletvekillerimiz, misafirlerimiz değerli, Kars görüyorum burada, Kars Ardahan Dernek Federasyonu. Kastamonu'dan gelen çok kıymetli mesai arkadaşlarım, önceki görev yeri hizmete geldiğinden gelen çok kıymetli daire başkan arkadaşlarım, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkan ve yöneticileri, değerli misafirler, değerli konuklar, hepinizi ben de sözlerime başlarken sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Buradan bakınca gerçekten de tek tek saymak zormuş Sayın Bakanım. Böyle herkes aynı göremiyorsun. <clears throat> Neticede burası çok güzel bir aile ortamı. Kastamonu 400 bine yakın, son güncel rakamı 380 bin, doğrusunu söyleyeyim. İl dışında da 1 milyondan fazla insan 100 bin gecelerine göre 1 milyon, 1,5 milyondan fazla da günübirlik ziyaretçiyle inşallah sezonda kapatmış olacağız. Biz tüm bileşenlerle, siyasetiyle, kaymakamlarımızla, belediye başkanlarımızla, muhtarlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, tüm arkadaşlarımızla şehrimizi her bakımdan yarınlara güçlü bir şekilde hazırlamaya gayret ediyoruz. Bu konuda Sayın Bakanımızın işaret ettiği gibi gerçekten de bu bölgede yaşayan değerli insanlarımızın, hocalarımızın, esnafımızın, her kademedeki insanımızın bizlere katkıları son derece güçlü ve anlamlı. Bu anlamda sevgili Dernek Başkanımız Hasan Şen ve ekibini, ayrıca bu alanın bize tahsisinde büyük desteklerinden dolayı Altındağ Belediye Başkanımız, değerli Asım Başkanımıza çok kıymetli ekibine teşekkür ediyorum. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valim, bir defa sahnede misafir etmek isteriz müsaadenizle. Evet, günün anlam ve önemine binaen Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız Galip Vidinlioğlu Beyefendi alkışlarla sahneye alıyoruz. Kastamonu Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Hasan Şık Beyefendi ve Kastamonu Milletvekilimiz Metin Bey'i de sahneye alıyorum. Günün anısına desteklerinden dolayı Sayın Bakan Yardımcılarımız Ertuğrul Soysal,
Ve İsmail Ergüneş Beyefendi de ödüllerini almak üzere Altındağ Belediye Başkanı Sayın Asım Balcı'yı ve Erdoğan Yıldırım'ı Nevzat Ceylan Beyefendi yerine de ödül almak üzere sahneye davet ediyorum efendim. Buyurun. Arz ediyorum. Kürsüyü de hemen, evet, Sayın Bakanımız Murat Başesgioğlu'nu da bu güzel karede görmek istiyoruz. Sahneye alıyoruz efendim. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya Beyefendi'yi de kürsüyü de arkadaşlar hemen şöyle bir alabilirlerse sevinirim. Bu arada aramızda olamayıp telgraflarla bizleri onurlandıran kıymetli isimler Hakkı Köylü, Bursa'daki bir program için aranızda yokum diyor. Kastamonu Milletvekili Sayın Hakkı Köylü'ye teşekkür ediyoruz. Yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'na ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank'a çok çok teşekkür ediyoruz. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mahir Alay Beyefendi de bu kare için sahneye arz ediyorum efendim. Buyurun. Sizi de
Üstadım.
geldiniz. Tamam, teşekkürler. Erdoğan Bey. Sayın Başkanım buyurun.
Yeğenim girme oraya. Otur, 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 otur.
Hilal yapalım değil mi Mevlüt Bey? Hilal. Efendim kurdele kesiminden önce hediye takdimi ve güzel bir tablomuz var. Kastamonulu bir hemşehrimizin yapmış olduğu. Katkılarından dolayı Vali Bey, Sayın Belediye Başkanımız, Milletvekilimiz ve Başkent Ankara Meclisi Başkanı yerine Erdoğan Yıldırım, Başkan Yardımcısı, Başkent Ankara Meclisi Başkan Yardımcısı Erdoğan Yıldırım'a takdim ediyor. Evet, Sayın Valim siz takdim edin isterseniz. Evet, Sayın Valimiz, Başkent Ankara Meclisi Başkanı ve Ankara Milletvekili Sayın Nevzat Ceylan'ın plaketini takdim ediyor. Erdoğan Yıldırım, Başkent Ankara Meclisi Başkan Yardımcısı ve Kars Ardahan Iğdır Federasyon Başkanı, Alto Meclis Üyesi. Evet, çiçeği takdim etmek üzere. Evet, çiçeği de Kastamonu Sanat Kadın Kooperatif Başkanı Serpil Kısadurgut çiçeği takdim ediyor Sayın Başkan beraber. Evet, Karabük Milletvekilimiz Cumhur İnal Beyefendi de sahneye alıyoruz. Evet, Bakan Yardımcılarımızın çiçekleri ve plaketlerini de Sayın Valimiz, Sayın Başkanımızla birlikte takdim edecekler. Buyurun efendim, çiçeğiniz ve plaketiniz.
Evet, bu arada İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'dan da telgraf geldi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Destekleri ve hoşgörüsü için çalışmalarında başarılar diliyoruz Sayın Bakanımıza. Evet, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ertuğrul Soysal Beyefendi çiçeğini ve plaketini alıyor. Yine İsmail Bey, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı İsmail Ergün şu an plaketini ve çiçeğini alıyor Sayın Valimizden. Nagihan Acar Akbaba tabloyu ve çiçeği teşrif etti. Evet, Şerife Bacı tablosu Esra Bezci'nin eseri, Kastamonu bir ressamımızın eseri, hediye edilen Kastamonulu. Evet. Öncelikle katkılar için çok çok teşekkür ediyoruz. Altındağ Belediye Başkanımız Asım Balcı'ya, Sayın Bakan Yardımcılarımıza, Sayın Bakanımıza, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımıza, Sayın Milletvekillerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi toplu resim tabii ki şimdi kurdele kesimi. Değerli protokolümüzde unuttuklarımız varsa onları da alalım. Evet, Kastamonu İlçe Belediye Başkanlarımızı da sahneye alıyoruz efendim bu güzel karede.